Oh be, ya annem ya teyzem. Olamaz.
Ne olamaz?
Hala aynı görünüyorsun. Tuna'ya bir şey yapamadın mı? Yüzünü geri alamadın mı?
Efendim?
Anne. Anne. <laughs>
Bu kadın neden heykel gibi duruyor? Acaba sihirlerimle bu kadına yardım edebilir miyim?
Ya işte böyle. Ah, Betüş Hanım. Ay ne diyordum ben? Bak unuttum gene. Hep o Suzan Hanım'ın ikram ettiği şarap yüzünden. Ne kadar eğlendik ama değil mi? Neyse ben geç kaldım eve. Hadi gidin. Hadi sabah görüşürüz. Hadi iyi geceler.
Aa, bu kız da kim? Biraz önce karşılaştığım kadın gibi taş kesmiş. Acaba kim? Çözüp öğrenmeli miyim?
Anne, ne zaman geldin? Hiç farkında değilim. Ne olur geç oldu, hadi yat deme. Şu ödevimi bitireyim, söz yatacağım.
Anne mi?
Tamam mı?
Tamam. Sen nasıl istersen.
Ha anne, istersen çıkıp abime yatmasını söyleyebilirsin. Git elinden babamın cep telefonunu al. Çünkü eminim hala Tuğçe ile konuşuyor. Ve bu ay sizi acayip bir telefon faturası bekliyor.
Abin mi?
Evet.
Kaç çocuğum var benim?
Yani benden söylemesi.
Abin. Tamam. Ben gidiyorum.
Herhalde burada.
Nereye? Bana neler olduğunu anlatmayacak mısın?
Ee, abine bakmaya gidiyorum.
Firuze abla nerede? Onu sen mi çözdün?
Kim?
Firuze abla var ya, daha demin şurada donuk olan. Nereye gitti?
Ha, e, içimden bu kadın çözülsün dedim, çözüldü. Çözülünce de çok geç oldu, benim gitmem lazım dedi, gitti.
Niye bu kadar rahatsın ki? Çok tuhaf davranıyorsun. Herhalde artık yüzünü de sesini de geri almaktan umudunu kestin ondan. Kim bilir Tuna sana ne yaptı? O peri değil, şeytan. Anneannemleri arayacağım. Eskisi gibi döndüğünü haber vereceğim. Belki onlar bir şey yapar.
Burası da neresi? E, kimse yok burada. Zaten o da değilmiş burası. Oğlum bu olsa gerek.
Sonra ben diyorum ki beraber kayalara gideriz, onu alır geliriz. Sen de gelirsin değil mi Tuğçe? Tuğçe. Tuğçe. Aa, bu telefonu kim koydu buraya?
Zaten oradaydı.
Ödüm patlattın anne ya. Hem sen ne zaman geldin buraya? Ya lütfen cep telefonunu kullandığımı söyleme babama. Biliyorsun çok kızar. Ya Tuğçe'yi aramam gereken zaman da ev telefonunu kullanıyordu. O yüzden cep telefonunu kullanmak zorunda kaldım.
Olur. Bu sırrını saklarım.
Peki bir saniye daha kullanmama göz yumar mısın?
Tamam.
Efendim?
Alo Tuğçe benim. Telefonda konuşuyorduk. Ne oldu?
Sen benim yüzüme kapattın. Ayrıca o kaç saat önceydi kim bilir. Hem sen şu an saat kaç farkında mısın?
Kaç?
Neredeyse sabah olacak.
Saçmalama.
E, saate bir bak.
Gözlerime inanamıyorum. Bu nasıl olur?
Ya uykum var Cem. Yarın okulda konuşalım tamam mı? Hadi öptüm.
Sanki biri beni dondurdu. Aradan zaman aktı ve beni yine kendime getirdi. Hayır, aradan dört saat geçmiş olamaz. Ya da ben gerçekten uyuyakaldım.
İnan olanlardan ben de bir şey anlamıyorum. Hadi yat uyu. Her şeyi unutalım.
Anne, telefonu babamın başucuna bırakabilir misin? Bir de lütfen bu kadar çok konuştuğumu söyleme.
Şey, baban nerede olabilir?
Tabii ki yatak odanızda. Sabah olmak üzere. Bu saatte başka nerede olacak? Hadi ben uyuyakaldım. Peki sana ne oldu anne?
Bilmiyorum.
Ha, ben anladım. Hani siz Suzan teyzelerde biraz şarap içtiniz ya. Ondandır. Yatak odanız sağdan ilk kapı. Anne, telefon. Azıcık sarhoş oldu herhalde. Yoksa telefonu kullandım diye hayatta sır saklamaz. Seni seviyorum anne.
Bu benim kocam mı yani? Ben bu adamla mı evliyim? Biraz önce gördüğüm üç çocuk bizim çocuklarımız mı? Of, niye hiçbir şey hatırlamıyorum? Hafızamda kendime ait hiçbir şey olmasa bile insan birisine dokunduğunda ona aşık olup olmadığını anlamaz mı? Ben bu adama karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey. Of, kimim ben ya? Kimim? Ve hangi peri neden bütün bu evdeki kişileri dondurdu?
Ay, bu anneannemler nerede? Niye kimse açmıyor şatonun telefonunu? Bu kaçıncı çaldırışım? Ya hepsi birden nereye gider? Üf, niye sihirlerim yok benim? Gidip bakamıyorum, küreye soramıyorum, Perihan teyzeye haber veremiyorum. Ay delireceğim. Hem ayrıca teyzem de nerede kaldı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde.
Annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.